Maci Hüseyin. Yazan Ülkü Tamer. Seslendiren Boğaçan Sözmen.
İki çocuk vardı. Benim yaşımdaydı ikisi de. Yok yok, biri daha küçüktü. Üç yaş küçük. Oğuzeli yolundaydılar. Kasaba uzaktan görünüyordu. Oğuzeli'nde dinamitle tuttuğumuz balıklar var ya ırmakta. İşte ikisinin de elinde birer balık vardı öyle. Telgraf tellerinin üstünde balık yarıştırıyorlardı. Kuyruklarından tutup tellere koyuyorlardı onları. Maci Hüseyin, e peki boyları tellere yetiyor muydu? Diye sordu. Yetiyordu. Direkler kısacıktı. Çocukların bellerine geliyordu ancak. E, ya da çocuklar büyüktü. Kim kazandı yarışı? Bilmiyorum, dedi Mehmet Ali. Sonunu görmedim. Maci Hüseyin çakısını mindere bıraktı. Tahta tabancayı Mehmet Ali'ye uzattı. Mehmet Ali tabancayı aldı. Önce bir buluta, sonra afişteki tek i harfinin noktasına çevirdi. Eline sağlık Hüseyin amca, dedi. Yalnız şurasında bir tümsek var. Onu yontmamışsın. Maci Hüseyin güldü. Orası yontulmaz. Arpacık derler ona. Nişan alırken gerekli. E ben adam vururken nişan almam ki. Sen bunu yont. Maci Hüseyin çakısını bir sallayışta yok etti arpacığı. Düşümde karşıma Dülük Baba çıktı. Bana soru sordu. Ne sordu Mehmet Ali? Sana niye Maci Hüseyin dediklerini sordu. E, sen ne dedin? Ben de dedim ki sana niye Maci Hüseyin dediklerini anlattım. Sonra? Sonra Dülük Baba gitti. Ben uyanayım diye. <laughs> Onun Dülük Baba olduğunu nereden anladın? Sakallıydı. E ben de sakallıyım. Sen Hüseyin amcasın. O Dülük Baba. Mehmet Ali eve giderken hatırladı. Dülük Baba olduğunu nereden mi anlamıştım? Onu Dülük Dağı'ndaki mağarada görmüştüm de ondan. Hacılar Başpınar'da kalmışlardı. Şehre girmiyorlardı. Kırgındılar. Haber yolladılar. Adettir. Hacdan dönen karşılanır. Bizi karşılamaya gelmezlerse biz de şehre gitmeyiz. İçlerinde sadece Hüseyin oyun bozanlık etti. Nalet oğlu naletler dedi. Gittiyseniz gittiniz hacca. Karşılamaya köçek çıkarsa hacılığınız katmerli mi olacak? Şehirden gelen süslü otomobillere, otobüslere binmedi. Elinde bavulu dokuz kilometreyi tek başına yürüdü. Eve varınca kapıyı açan büyük oğluna, bu geceden sonra sinema yine benim dedi. Oğlu Hüseyin'in elini öptü. Sen hacı oldun baba dedi. Artık sinemacılık etmen yakışık alır mı? Hacılığım batsın dedi Hüseyin. Sen şimdi dolmuşa bin, Adana'ya var. Ne kadar göbekli film bulursan topla getir.
Karısını bile görmeden sinemaya gitti. Kapıya, afişlerin önüne oturdu. Makinisti yollayıp bir şişe rakı aldırdı bakkaldan. O günden sonra Hüseyin'e Hacı Macı Hüseyin demeye başladılar. Zamanla Hacı düştü, Hüseyin'in adı Maci Hüseyin kaldı. Enver Vecdi, Emine Rızık, Beşare Vakim. Başka? Yusuf Vehbi tabi. Ümmü Gülsüm, Abdülvahap. <laughs> İyi öğrenmişsin Mehmet Ali. Şark Yıldızı Tahiye Karyoka. Ah, sana anlatmayı unuttum Hüseyin amca. Salı günü onu görmüştüm. Sütunların ardındaydı. Bir sütunun ardına giriyor. Maci Hüseyin Mehmet Ali'nin sözünü kesti. Sütun sözünü nereden öğrendin? E, babam söylemişti filmi seyrederken. E sonra? Bir sütunun ardına giriyor, başka bir elbiseyle çıkıyordu. Filmdeki gibi. Sonunda bir sütunun ardına girdi, bizim kalenin burcundan çıktı. Kendini kaldırıp aşağı attı. İki kapılı hana doğru. Tam o sırada gökten bir bulut indi, Tahiye Karyoka'ya taht oldu, o da ölmedi. Mehmet Ali küçük kürsünün üstündeki meyan şerbetini içti. Önüne bakarak, iki kişi daha var dedi. Biri Leyla Murat. Onu daha önce niye söylemedin peki? Güzel de ondan. Öteki kim? Paşanın kızındaki paşanın kızı. O da mı güzel? Ne işte. Ama ninem benimle eğleniyor. Büyüdüğüm zaman paşanın kızı bana varacakmış. Bir süre konuşmadılar. Sonunda Hüseyin amca dedi Mehmet Ali. Kendini kaleden atsan sen de ölmezsin değil mi? Gökten bir bulut iner, taht olur sana. Ben uçarım dedi Maci Hüseyin. Nasıl uçarsın? Dev adamda görmedin mi? Şazem deyip nasıl uçuyor? Mehmet Ali güldü. Niye güldün Mehmet Ali? Hiç. Söyle söyle. Sen Şazem demezsin. Desen desen mazem dersin. Avlu serindi. Mehmet Ali afiş tahtasını zerdali ağacının altına koydu. Mihrace'nin gözdesiyle Casus Kıran'ın afişlerini özenle söktü, katladı. Yeni çakacağı iki afişi eliyle düzeltti. Üste dev adamı, alta da fedailer mangasını çaktı. Sonra tahtayı sırtladı, avluda dolaşarak bağırmaya koyuldu. Dikkat, dikkat! Bugün gündüz... Saati hatırladı birden. Altıyı geçmişti, baştan aldı. Dikkat, dikkat! Yarın gündüz saat iki buçukta sinemamızda iki şaheser film. Başrolünü Tom Tyler'ın oynadığı Dev Adam. otuz altı kısım tekmili birden. Eşsiz bir şaheser daha. Fedailer Mangası. Başrollerde Cary Grant, Douglas Fairbanks, Victor McLaglen.
Yukarı kata çıkan merdivenin başında Nezihe Hanım'la burun buruna geldi. Ha? Filmler değişti öyle mi? Dedi Nezihe Hanım. Değişti. Mehmet Ali'nin annesi Emine Hanım söze karıştı. Hep böyle bu dedi gülerek. Eve gelen de sinema var sanıyor. Bahçede afişleri görünce. Yarın dev adam var dedi Mehmet Ali. Ama sen onu sevmezsin. Fedailer mangasını görürsün. Bir adı da Gunga Din. Victor McLaglen oynuyor. Kim oynuyor? Mehmet Ali iç çekti. Doğru dedi. Sen nereden bileceksin Victor McLaglen'ı? Neyse. Aynı filmde John Fontaine de var. Emine Hanım hep böyle bu dedi yine. Bütün artistleri, bütün filmleri bilir. Görmediklerini bile. En iyi dostu Maci Hüseyin. O koskoca adam da bununla arkadaşlık ediyor çocuk gibi. Nezihe Hanım Mehmet Ali'ye eğildi. Büyüyünce artist olacaksın herhalde. Mehmet Ali kaşlarını kaldırarak. Hayır dedi. Sinemacı olacağım. Ben sana Robert Taylor'u vereyim, sen bana John Garfield'ı ver Hüseyin amca. Ama Robert Taylor daha ünlü. Olsun. John Garfield'ın geleceği parlak. <laughs> Amma söz ha. Nereden duydun bunu? Veriyor musun, vermiyor musun? Dur bakalım. Madem geleceği parlakmış, bir düşüneyim. Sazcı Hanefi, fotoğraf mı değişiyorsunuz diye sordu. Yo dedi Mehmet Ali. Kendilerini değişiyoruz. Anlamadım. <laughs> Zararı yok anlama dedi Maci Hüseyin. Bütün artistleri paylaştık dedi Mehmet Ali. Bazıları benim oldu, bazıları Hüseyin amcanın. Sonra Maci Hüseyin'e döndü yine. E söylesene, veriyor musun vermiyor musun? Robert Taylor'u vereyim, yanında John Payne'i de vereyim. John Wayne'i verirsen olur. John Wayne'i vermem, John Payne'i veririm. Maci Hüseyin bir yudum daha aldı rakısından. Gülümsedi, tesbihini Mehmet Ali'nin sağ kulağına astı. Peki dedi. Verdim gitti. Bu gece düşümde seni gördüm Hüseyin amca. Kaleye çıktın. Aşağıda bando çalıyordu. Senin sırtında bir pelerin vardı, elinde de bir kılıç. Ama kehribardan yapılmıştı kılıcın. Yakından bakınca tesbihe benziyordu. Boğum boğumdu. Uzaktan bakınca kılıçtı. Kılıcını bir salladın. Kale altında kim varsa hepsinin sakalı kesildi, göğe sakal yağmaya başladı. Sen de güldün. Kendini kaldırıp kalenin burcundan attın. İşte o sırada sen havadayken tam on iki kişi göründü bulutlarda. Gary Cooper, Tyrone Power, Wallace Beery, Humphrey Bogart, Errol Flynn, Charles Laughton, Bela Lugosi, Peter Lorre, Carol Nash, Pedro Armendariz, Henry Fonda, bir de Sidney Greenstreet. Ellerini uzatıp seni tuttular. Öf Hüseyin amca, ne talihlisin. Neden Mehmet Ali? Bu on iki kişi bir olup kimin yardımına koşmuş bugüne kadar?
Mehmet Ali, hazırlan, yarın Adana'ya gidiyoruz. Babana söyledim. Adana'dan film mi alacağız Hüseyin amca? Film alacağız. İstersen bir film de sen seçersin. Seçerim seçmesine de Karabıyık'tan geçeceğiz değil mi? Yo, dedi Maci Hüseyin. Niye geçelim Karabıyık'tan? E, Narlı'ya gitmeyecek miyiz trene binmek için? Salih'in taksisiyle gideceğiz. Sen, ben, Salih. Narlı'dan geçmeyeceğiz ki. Dosdoğru Fevzi Paşa'dan gideceğiz. Hem ne varmış Karabıyık'ta? Uçurum var Hüseyin amca. Yalan mı söyleyeyim? O uçurumun yanından geçerken korkuyorum. Ne zaman Narlı'ya gitsem, ne zaman Narlı'dan gelsem Karabıyık'ta gözlerimi yumuyorum. O da uçurum mu Mehmet Ali? Sen yarın asıl Gavurdağ'ını göreceksin. Çok mu yüksek? Ya sen korkacak adam mısın Mehmet Ali? Bir şey olursa başlarsın uçmaya. <laughs> Hem baksana bana bile on iki kişi gelmiş. Seni kurtarmaya on iki bin artist koşar. Maci Hüseyin Mehmet Ali'yi göstererek "Bak bunu iyi tanı" dedi. Üç yıl sonra bütün filmleri o seçecek. Nihat Bey, "Başım üstüne Hüseyin Bey" dedi. Eh, bugün de bir film beğendir bakalım. E, nasıl bir şey olsun? Mehmet Ali gazoz şişesini masaya bıraktı. Duvarlardaki afişlere bir daha baktı. Arturo de Cordova'lı film var mı? Bizde o adamın filmi yok. Anlaşıldı diye düşündü Mehmet Ali. Arturo de Cordova'yı bilmiyor. Sonra, peki Akim Tamiroff'un filmi var mı? Onun da yok. Ama Walt Disney'in bir filmi geldi. Uçan Fil Dumbo. Onu vereyim istersen. Heh, tamam dedim Hacı Hüseyin. Sen gel bu filmi seç Mehmet Ali. Mehmet Ali, onu sen seç Hüseyin amca dedi. Baksana adı bile Uçan Fil. Güldü. Maci Hüseyin de güldü. Nihat Bey'e, bu filmi de koy listeye dedi. Mehmet Ali baş parmağıyla gazoz şişesinin ağzını kapattı, şişeyi salladı, sonra gazozdan bir yudum aldı. John Carradin'in, Andy Devine'in filmleri var mı? Nihat Bey Maci Hüseyin'e, ya gözünü seveyim kim bu herifler be diye sordu. Mehmet Ali, filmlerin listesi varsa ona bakayım dedi. İki dakikada filmini seçmişti. Cehennem yolcularını alıyoruz. Kalktılar. Nihat Bey, e bu akşam kalaydınız dedi. Gelmeniz de gitmeniz bir oluyor. Sağ olasın dedi Maci Hüseyin. Yolcu yolunda gerek. Çok bile oyalandık. Sinema bizi bekler. Çıkarlarken Mehmet Ali kapıda durdu, döndü. Cehennem yolcularında hem John Carradine var hem Andy Devine.
Operatör Kadir Bey, ağlamayın artık Emine Hanım dedi. Ya siz yine şükredin. Bir kırıkla atlattı. Şimdi uyuyor. Çocuk bu. Bir aya kalmaz top peşinde koşar. Salih'le Maci Hüseyin'e bakın. Biri gitti, öteki gitti gidecek. Emine Hanım'ın kocası Hasan Bey, Macı Hüseyin'de hiç mi umut yok diye sordu. Yok Hasan Bey, sen de gördün. Oğullarını eve yolladım. Annelerini şimdiden alıştırsınlar diye. Sonra bağırmaya başladı. Zaten onda kafa olsa Adana'ya Salih'in taksisiyle mi giderdi? O herifle Kavaklığa bile gidilmez. Ben demedim mi uçabilirsin diye Hüseyin amca? Uçabilirsin diye. Gavur Dağı'ndan, oradan bile. Karabıyık mıydı yoksa? İşte gidiyoruz. Uçabilmek. Uç Hüseyin amca, uç Hüseyin amca. İster şazemle ister şazemsiz. Havadayız. Aşağıda Fevzi Paşa. Aşağıda Dülük Baba. Yanında Andy Devin. Oğlanın serserisi. Kanat takmadan uç. Uç. Uçan. Uçan fil Dumbo. Sırtında cehennem yolcularıyla. Dülük Baba'nın sakalına karışıyor bulutlar. Bulutların arasında Fevzi Paşa'dan Oğuz eline telgraf telleri. Balık ya bir kere gördüm ya iki. Resimlerini gördüm. Ama Buck Jones'un kendisini gördüm. Her yerdeydi. Gavur Dağı'nın üstündeydi. Alaman Pınarı'na eğiliyordu. Eğilip suları topluyor, vahşilere sular saçıyordu. Sular yakıyor beni. Yanıyorum. Her damla koluma değdikçe cız diye ses çıkıyor. Yoksa o ses Geronimo'nun çığlığı mı? Uç Hüseyin amca. Ne olursun uç. Uçamasan da korkma. Uçamasan da Tahiye Karyoka bile gelir sana. Paşanın kızı bile gelir sana. Leyla Murat bile gelir sana. Beşare Vakim bile gelir sana. Hepsi kurtarır seni. Sen Macı Hüseyin'sin çünkü. Gary Cooper kurtarır, Errol Flynn kurtarır, Jane Richmond gelir kurtarır. Kimleri kimleri kurtarmamışlardı, seni mi kurtarmayacaklar? Uçamasan da üzülme. Sana incili bir taht uzatırlar. Bırak kendini onlara Hüseyin amca. Yer yaklaşıyor mu? Toprak yaklaşıyor mu? Fevzi Paşa istasyonu, evlerin damları mı yaklaşıyor? Tyrone Power, senin gibi bir dayım olsun isterdim. Ne bekliyorsun daha? Gel, toprak yaklaşıyor. Wallace Beery, ata bile gerek yok. O koca göbeğinle bile koşarsan yetişirsin. Hüseyin amca herkesin, her şeyin Macı Hüseyin'i. Uçmayı unuttun mu ne? Gel, gel yaklaşıyor. Bela Lugosi, Şandusun ama severdik seni. Sen ölünce de yalandan sevinirdik. Drakula olur, yarasa olur uçarsın. Uç, gel tut sakalından kurtar Hüseyin amcayı, uçur onu. Şatonu göster havadan, o benim Hüseyin amcam, utandırma beni. Bak, bak, bak yaklaşıyor toprak.
Uyuyor muyum şimdi? Terliyor muyum? Johnny McBrown. Uykudan düşe mi sesleniyorum? Düşten Fevzi Paşa'ya mı? Gavurdağ'ından gişeye mi? Terden bakırcılara mı? Köşkerlere mi? Douglas Fairbanks. Bir de J R vardı sonunda. Ne demek? Niye hiç düşünmemişim şimdiye kadar? Şimdiye. Geleceksen gel şimdi. Yoksa hiçbiriniz gelmeyin. Hiçbir zaman. Ama gelirsiniz. Fevzi Paşa'daki testiyi bile görür oldum. Yaklaşıyor testi. Yaklaşıyor testi. Siz neredesiniz? Ama biliyorum. Elimi uzatıp testiye dokunacağım anda bile korkum yok, yetişeceksiniz. Yalancı çıkarmayacaksınız beni, utandırmayacaksınız beni. Korkum yok. Ama korkuyorum. Yedi deryanın korsanları, forsaları, yedi iklim dört bucağın kara bayrakları, şaheser filmleri, kovboyları, kılıçları, otuz altı kısımların şapkalıları, harikaları, muhteşemleri, eşsizleri, akıllara durgunluk verenleri, tekmili birdenleri, çöl aslanları, kaplan kadınları, morganları, casus kıranları, aşıkları bile, umutsuz aşıkları bile, piyano başında şarkı söyleyenleri bile, gülmekten katılacaksınızları, deniz ejderleri, görünmeyen adamları, kısmen renklileri, başlama zilleri, tahta iskemleleri. Ya utanmıyor musunuz? Neredesiniz? Maci Hüseyin elini uzatıp Mehmet Ali'nin saçlarını karıştırdı. Sazcı Hanefi'ye, ben onu bunu bilmem dedi. Bu oğlanın artistleri olmasaydı benim namazımı iki ay önce kılmıştınız.